zorundayız. Ee, demin de söylediğim gibi bunu yapıyor olmak aslında kolay değil ee, Safiye Hocam, zor. Çünkü insanın kendilik yolculuğundan geçiyor olması lazım bunu fark etmek için.
Şimdi de İlknur Hocam öyle güzel bir yere geldik ki hamdolsun. Tam da sınav dediğimiz, bize öğreti dediğimiz alana girdik. Çünkü Mülk Suresi ikide diyor ya hani ben sizin hanginizin daha güzel işler yapacağını ortaya çıkarmak için var ettim. İşte kim olursa olsun insan tek başına da olsa bir dağda yaşamış da olsa yine kendinden, kendinden kendine imtihan olmuş oluyor. Burada da sanırım insanın içindeki o cevheri, insani cevheri ortaya çıkarmak için karşı taraftan bir uyarı alması mı gerekiyor acaba?
Evet, e, ben hep ilişkiye şöyle bakıyorum. İlişki benim hayatımı mahveden bir şey değil. Ya da ilişki benim hayat, beni bir yerlere getiren bir şey değil. İlişki sadece benim varlığımı keşfetmem için bir etken aslında.
Eyvallah. Çok güzel.
Yani beni keşfetmek için e, bir etken, bir unsur, bir, bir şey. Yani ben hep şunu söylüyorum. E, örneklendirmek gerekirse mesela birkaç yıl önce dünyaya korona diye bir şey geldi değil mi? Ve bize e, götürdüklerinin yanında bir şeyler de getirdi. Bize bir şeyler öğretti. Niye? Onun görevi bize bunları öğretip ve gitmekti. Ve görevini yaptı. İlişki de böyle bir şey. Hayatımıza giren insanlar da böyle bir şey. Bize bir şey öğretmek için var bu. Bizim kendimizi fark ettirmek için var. Yani e, benim bastonum aslında hayatta benim onu tutunarak yolu düzgün yürüyebilmem için, kaza geçirmeden geçe gidebilmem için benim yardımcım ilişki. Yoksa ben yolda kaza yapıyorsam eğer bu bastonun suçu değil. Benim dikkat edememem, benim fark edemememle alakalı bir şey.
Eyvallah.
Onun için her zaman şunu söylerim. Bir ilişki eğer bize iyi gelmiyorsa o zaman orada durup bir düşünmek lazım. Bu benim hangi duyguma, hangi ihtiyacıma karşılık gelmiyor acaba? Vermiyor.